Merhum Menderes'in idam sehpasındaki içimizi kanatan o fotoğrafı siyasetçilere ayar vermek için sürekli gündemde tutuldu. Belge, belge. Yassıada'nın karanlık gölgesi 10 yıllar boyunca sivil siyasetin üzerinden hiç kalkmadı. Büyük ve güçlü Türkiye hedefiyle yola revan olduğumuzda o fotoğraf bizim de önümüze konuldu. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığımızdan itibaren millet iradesine çöreklenmiş çevrelerin tehditlerine maruz kaldık. 27 Nisan bildirisinden Cumhuriyet mitinglerine, Gezi olaylarından 17-25 Aralık yargı, emniyet darbe girişimine kadar o fotoğraf üzerinden pek çok kez sindirilmek istendik. Sonu Menderes'e benzemesin diyerek güya aba altından sopa gösteren siyasetçi müsveddelerini gördük. DAEŞ'ından PKK'sına, FETÖ'sünden marjinal sol örgütlere, ellerinin altında ne kadar yılan, ne kadar hain varsa hepsini üstümüze saldırdılar. Bunların hiçbirine eyvallah etmedik.